Bizimkiler ne yaptılar? Gelin anam dediler. Herkes geldi. Gelmeye başladı. Bir de kağıtçık imzalattılar. Ya o bizim Türk sallar mı seni? Sallamaz. İnsanlar kendilerini sokaklara saldılar. Kafelere, barlara, restorantlara gittiler ve bir sürü yerel bulaş yarattılar. Devlet de bunları kontrol altına alabilme noktasında aciz olduğu için şimdi yerel bulaşlar başladı. Yani bu hastalıkla yaşamasını öğrenebilmeniz için bir takım ciddi tedbirlerin alınması gerekiyor. Aşı bunlardan biridir. Korunma bunlardan biridir. Yerel bulaş vakalarının yayılmasını engellemek bunlardan biridir. E kim yapacak ve bunu? Kim yapacak? Devlet yasa koyar ve emreder. Ahali de uyar.